Merhabalar, Woodipol akustik duvar panellerimizden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere akustik duvar panellerimizin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Arkası 3 milim bir keçeden oluşmakta. Isı ve ses yalıtımı sağlayan bir keçe. Yüzeyi ise MDF, %100 birinci kalite bir MDF'den oluşmakta. 10 tane ana rengimiz var. Ürünlerimiz iç cepheler için uygun olarak üretilmiştir. Dış cephe için uygun bir ürün değildir. Tavan ve duvar için uygun bir üründür arkadaşlar. Ürünlerimizin montajı çok rahat ve basittir. Arka yüzeyine korniş yapıştırıcısını, kaliteli bir korniş yapıştırıcısı kullanmanız lazım. Zımba olan kısımlara, yakından yaklaşırsa arkadaşımız, zımba olan kısımlara korniş yapıştırıcısını sürüp duvara montaj yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar, kargolama sistemimiz rulo haline getirip bu ürünü paketleyip gönderimini sağlayabiliyoruz. Akustik olan keçemiz ürünü muhafaza ediyor. Herhangi bir zarar görmüyor kargoda. Türkiye'nin 81 iline Avrupa'ya ihracatımız mevcuttur. Üretici firmayız. Showroom'umuz İstanbul Anadolu Yakası Mimar Sinan Mahallesi'nde. Depomuz Anadolu Yakası Sultanbeyli'de. Gelip ziyaret edip ürünleri alabilirsiniz. Keyifli alışverişler diliyorum.